Lazkiye ve Şam bölgesinde 5 yerleşim biriminin temsilcileriyle daha anlaşma yapıldığını aktaran Rusya'nın Suriye'deki ateşkes izleme merkezi sürece katılan yerleşim birimi sayısının 476'ya yükseldiğini belirtti. Rusya Savunma Bakanlığı'nın internet sitesinden yapılan açıklamada Suriye'de ateşkesin son 24 saatte 9 kez ihlal edildiği belirtilirken Ceyşül İslam Birlikleri Şam bölgesinde Cabbar, Erbil, Havuç Duara, Duma, Harasta ve Kabun yerleşim birimlerine havan toplarıyla vurdu. Lazkiye bölgesinde Ahraruş Şam militanları Kinsiba ve Raşa yerleşim birimlerine, Özgür Suriye Ordusu ise Saraf yerleşim birimine ateş açtı dendi. Ayrıca Nusra ve IŞİD teröristlerinin Halep, Şam, Lazkiye ve Hama bölgelerinde yerleşim yerlerine ağır silahlarla saldırı gerçekleştirdiği aktarıldı. Ayrıca Suriye'den de Cerablus'un IŞİD terör örgütünden temizlenmesi adına başlatılan Fırat Kalkanı operasyonu sonrası açıklamalar gelmeye devam ediyor. Suriye'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Beşar Caferi, Türk ordusunun Suriye'nin Halep bölgesinde ordu depoları kurduğunu ve buralardan cihatçılara silah ve mühimmat verildiğini söyledi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon ve Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Başkanı Ramlan bin İbrahim'e birer mektup gönderen Caferi, 1 Ağustos'ta Türk birliklerinin Suriye topraklarına girdiği gözlendi. Bu birlikler Halep'in kuzeyinde kalan Bikah kasabasının karşısına konumlandırıldı ve silah depoları inşa ettiler. Bu depolardan Fetih Ordusu, Nusra Cephesi ve Ahraruş Şam adlı terör örgütlerine silah ve mühimmat verildi dedi. Mektubunda birliklerin Türkiye'den Halep'teki teröristlere roket ve mermi sağlandığını da söyleyen Caferi, bunun yanı sıra cihatçıları taşıyan konvoyların da sınırdan geçtiğinin tespit edildiğini ifade etti. Caferi, Suriye Güvenlik Konseyi'nin Türkiye'yi sınırlarını silahlı terörist gruplara kapatması ve bu grupları silahlandırmaktan vazgeçmeye zorlaması çağrısında bulunuyor diye ekledi.